Sevgili öğrencilerimiz, Erasmus programı Avrupa Birliği tarafından yürütülen ve finanse edilen bir öğrenci değişim programıdır. Erasmus programı kapsamında öğrenci hareketliliği, öğrenim ve staj hareketliliği olmak üzere iki şekilde gerçekleştirilir. Öğrenim hareketliliği, öğrencilerin bir akademik yıl içerisinde güz ya da bahar dönemini ya da her iki dönemi de yurt dışında anlaşmalı olduğumuz bir kurumda en az üç, en fazla on iki ay süresince gerçekleştirmesidir. Staj hareketliliği ise öğrencinin staj faaliyetini Avrupa'daki bir kurumda, işletmede en az iki, en fazla on iki ay süresince gerçekleştirmesidir. Öğrenim hareketliliğinde kurumla anlaşma şartı aranmakta fakat staj hareketliliği kapsamında kurumla anlaşma şartı aranmamaktadır. Üniversitemizde tam zamanlı olarak öğrenim gören ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencileri gerekli başvuru şartlarını sağladıkları takdirde programdan faydalanabilmektedirler. Ön lisans, lisans öğrencileri için en az iki yirmi, yüksek lisans ve doktora öğrencileri için en az iki elli akademik not ortalaması gerekmektedir. Öğrenci hareketliliğinden faydalanacak olan öğrencilere kalacakları ay süresince hibe verilmektedir. Bu hibe miktarları her yıl Ulusal Ajans tarafından ülke pahalılık oranlarına göre belirlenmektedir. Ulusal Ajans, yurt dışında eğitim programları ile kurumlar arasındaki işbirliklerini desteklemekte ve koordine etmektedir. Her ülkenin kendi ulusal ajansı bulunmaktadır. Erasmus programı bir dil öğrenme programı değildir. Fakat var olan dil becerisine ve bu bilgiye daha fazlasını katma konusunda olanaklar sağlayacaktır. Erasmus'la ilgili daha fazla, daha detaylı bilgi için web sayfamızı ve Türkiye Ulusal Ajans web sayfasını ziyaret edebilirsiniz.